Peki uyuyor mu Zeynep'ciğim? Hı Hala koltukta uzanıyor. İyi miymiş? Ee, Artık gücü tükenmiş. Zeynep ben öyle mi dedim? Öyle düşünüyorsun ama. Aylin. Bırak gitsin Sevgi. Zeynep gel buraya. Sallıyorum, bol keseden sağ sola zor değil. Atıyorum, tutuyorum, kah tutamıyorum. Köşeleri dört köşeli zor değil Vuruyorum dizlerime ah pata küte zor değil Katıyorum tozu dumana da değil Tozu değil biliyorum Hepsi hava gazı sözü değil Ah söz değil, deniyordum seni. Sen sever misin bu? Sevmediysen peki? Sen tamamla sonu. Deniyordum seni. Sen sever misin bu?